Saplatör'ün bir diğer bölümüne hoş geldiniz. Hatayspor Galatasaray maçı için buradayız. Siz abone olup beğeni atıp sapladıysanız ben de saplamaya başlıyorum. Hatayspor Galatasaray maçı bir bir sonuçlandı. Yani yedi bir sekiz bir bitecek maç. Barış Alper Yılmaz'ın üstün çabasıyla, Kerem Demirbay'ın faydadan çok zararıyla, Batshuayi'nin ikinci forvet olarak oyuna girip Hatayspor'un savunmacı görevini üstlenmesiyle ve Berkan Kutlu'nun eşsiz çabasıyla bir bir bitti. Şimdi öncelikle bir öz eleştiri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Tabi tamam, hakemi de konuşacağız. Bu yabancı VAR hakemi dediler. Futbola yabancı VAR hakemi getirmişler. Hatta yedi kat yabancı VAR hakemi getirmişler ama önce bir öz eleştiri yapmamız gerekiyor. Bu takımdan bir tane Saray'ı aldıktan sonra bak Okan Hoca beş tane adam denedi, orada olmuyor. Sayın Metin Öztürk maç sonları kameralara boş boş mizah yapacağınıza Okan Hoca'nın transferlerini yapın, bu takımın transferlerini yapın. Yani Galatasaray gibi bir takımda bir tane oyuncu olmadığı zaman bu kadar aranmaz. Abi yapsanıza transferleri ya. Yeni mi görüyorsunuz? Yeni mi eksiğin farkına varıyorsunuz siz? Geçen sene Beşiktaş'tan beş yemeseydik bu transferleri de yapmayacaktınız. Ya işinizi yapın. Bırakın boş boş mizah yapmayı. Milletin boş lafına boş cevap vermeyi bırakın ya, transferlerini yapın. Bu takımın transferlerini yapın. Bu takımın bekini, bu takımın orta sahasını, bu takımın kanadını alın abi ya. Sarasız maça başlıyoruz, yedi kişi oynuyoruz ya. Ne Berkan yerini doldurabiliyor, ne Kerem Demirbay yerini doldurabiliyor, ne başkası yerini doldurabiliyor. Ya bu kadar mı zor bir şey? Bir tane oyuncuyu bir iki ay öncesinden takip edip, izleyip, ikna edip almak transfer sezonu gelir gelmez ya. Baba biz niye her sene bunları çekiyoruz? Tamam, puan farkı Fener yense bile altı. Tamam, her şey zaten Galatasaray'ın istediği gibi, ancak niye siz yumurtanın göte dayanmasını bekliyorsunuz ya? Barış Alper Yılmaz ya kurban olduğum. Bak tamam seni seviyoruz, canımızsın, ciğerimizsin. Ya baba bir insan biraz şut çalışır ya. Bir tane böyle taktik, teknik golü hep bam bam. Hep abanma. Ya bugün altı tane yüzde yüz gol kaçırdın ya. Bir tanesi böyle kaleye dokunup atamadın mı abi? Ya canını yediğim biraz şut çalış, kurban olayım sana. Bak vallahi seni çok seviyorum. Bak sana kurban olayım. Kendi kendimize sapladık bugün ya. Maç yedi bir sekiz bir bitse kimse ne oluyor lan demezdi yani. Gelelim bu babasının gemicine sapladığımın VAR hakemine ve hakeme. Ya arkadaş ilk yarıda bir pozisyon oldu. Ya bırak ona yabancı VAR getirmeyi. Futbola yedi kat yabancı VAR bile getirsen o pozisyona penaltı verirdi ya. Bir tane de ikinci yarıda oldu. Barış Alper'in orada ayağına bastılar. Bak onu pozisyondan beş dakika sonra gösteriyorlar. İki tane penaltı verilmedi. Verilmedi iki tane penaltı. Bu muydu amacınız? Yabancı var dedi kız bu mu? Bele varım ben babasının gemigine saplayayım. Bu yabancı mabancı değil bu. Futbola yabancı içine sıçayım ya. Dört tane gol attık, bir tane sayıldı. Üç tane offside verildi. İkisi ne laf yok. Offside'ın babası. Barış Alper Yılmaz'ın attığı golde offside falan yok.
Pozisyonun tekrarında da yoktu. VAR çizgisini çekmek için zaten on iki on üç dakika beklediler. Orada bile offside yok. Ya Allah sizin belazı versin ya. Ya sizi ben çekip çıkardanın babasının ağzına sıçayım ya. Maçın ilk yarısındaki o penaltı pozisyonuna nerezden ne kural uydurdunuz da bu penaltı dediniz ya. Barış Alper'in offside olmayan golüne bak, Barış Alper Yılmaz beş altı santim hatta on santim geride, bak abartıyorsam insan değil. La o pozisyona ne esti, ne gördünüz, ne duydunuz da offside verdiniz. Madem o kadar netti niye on iki on üç dakika sonra VAR çizgisini çektiniz ya? Vallahi yazıklar olsun. Tamam olur ya, hakem hatası olur, VAR hatası, ama bu kadar olmaz ki. Bak geçen hafta verilmeyen penaltılar, verilmeyen kırmızı kartlar. Bu hafta iki tane penaltı, hadi birini boş verdim, bir tane yüzde yüz penaltı. Ya Nizami golümüzü iptal etti, ağzınıza bağırayım sizin ya. Yerli varınan sapladınız, yabancı varınan sapladınız, yedi kat yabancı varınan sapladınız, futbola yabancı varınan sapladınız. La tamam sapladınız ya. Yazın baba yoruma. Offside pozisyonunu yazın, penaltı pozisyonunu yazın, neden verilmediğini yazın yani. Hep beraber toplanıp Barış Alper Yılmaz'a bitiricilik duası yapak artık ya. Vallahi on tane gol atmış, onu da bam güm. Gelişine abanmış yani, hiç bakayım bakayım yok. Ah bugün işte yaptı aynılarını. Metin Öztürk bırak, mobese bile görsen konuşmayı bırak ya. Transferlerini yapın şu hocanın ya. Önleminizi alın, ders olsun. Hatayspor'u tebrik ediyorum. Çok iyi direndi. Ne olursun kalecileri çok iyiydi bugün. En az üç tane dört tane yüzde yüz gol çıkardı. Biz yedi sekiz tane yüzde yüz gol pozisyonundan faydalanamadık. Hatayspor'u, Hataylıları tebrik ediyorum. Galatasaray için inşallah ders olur bu. Ben Galatasaray'ın muazzam futbol oynadığını düşünüyorum. Yine ikinci yarıda sadece bitiremedi. İki tane, üç tane net ilk on bir transferi lazım bu takıma. Hem lig için hem Avrupa için. Çünkü sadece rakiple oynamıyor Galatasaray. Abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz de çok sevinirim. Canımsınız. Görüşmek üzere.